Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif yapacağız. Milföy hamuruyla dakikalar içinde enfes kaşarlı simitler hazırlayacağız. Özellikle sabah kahvaltısında ya da çay saatinde sofranıza farklı bir tat katmak isterseniz bu tarif tam size göre. Haydi başlayalım. Milföy hamurlarını merdane yardımıyla biraz inceltelim ve içine kaşar peyniri koyup saralım. Milföy hamurunu videodaki gibi yuvarlayarak uzatalım. Sonra iki ucunu birleştirip pekmezli suya ve susama batırıp fırın tepsisine yerleştirelim. Bütün milföy hamurlarını aynı şekilde yapıp bitirelim. Biten kaşarlı simitlerimizi fırına verelim ve altı üstü kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi birkaç malzeme ile ortaya nefis bir atıştırmalık çıktı. Siz de mutlaka deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.